Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ve fikna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim bi bereketil Kur'an lazim. Vafu anna ya Kerim, vafu anna ya Rahim, vağfir lana zunubana bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, şu bayram sabahı şu kabristandan dua ediyoruz, dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı öncelikle bizzat Esai Mevcudadaki Cihan Güneşi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme hediye eyledik, sen vasıl eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, hasıl olan sevapları ehli beytlere, sahabilere, tabiilere, tebe-i tabilere de hediye eyledik. Sen vasıl eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, hasıl olan sevabı şu kabristanda yatan bütün geçmişlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle Allah'ım. Hasıl olan sevabı uzakta yakında yatan bütün geçmişlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, hasıl olan sevapları dünyada zulüm altında inleyen ve şehit olan bütün şehit kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, bizlere şu cennet vatanı hediye eden, bu vatan için savaşan, şehit düşen bütün şehitlerimize de hediye eyledik. Sen vasıl eyle Allah'ım. Rabbim sen Rahmansın, Rahimsin, din gününün sahibisin. Sadece sana ibadet ederiz, senden yardım isteriz. Bizleri hidayete erenlerin yoluna ilet, dalalete erenlerin değil ya Rabbi. Nefes aldığımız müddetçe senin rızan doğrultusunda yaşayan, sana hakkıyla kul, Resulüne ümmet eyle bizleri ya Rabbi. Dünyada ve ahirette bizlere iyilikler nasip eyle Allah'ım. Bizleri cehennem azabından koru Allah'ım. Bizleri, annemizi, babamızı ve bütün Müslümanları kıyamet gününde bağışla Allah'ım. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidena veline vel ahirin. Ve alihim velhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.